Merhaba arkadaşlar, adım Aylin Oğuzer. Bugün gördüğünüz o kot çantayı yapacağız birlikte. Eski bir kot pantolonun paçasını ve bir cebini kullandım. Paçayı 40 santim gibi, 42 santim gibi bir yükseklikten kestim. Paçanın altı çantanın ağzı olacak, kestiğimiz yer tabanı olacak şekilde boru gibi düzenlenen ama taban da yapacağımız bir çanta. Ben sırt çantamın içinde kullanmak üzere yaptım bunu ve tatilde kullandım bu çantayı. Çok memnun kaldım. 40 santim gibi uzunluğu, işte 21-22 santim gibi eni var. Şimdi o cebi dikebilmek için boru halde dikemem üstüne. Onun için o basit dikişi olan iç bacak dikişini söktüm. <clears throat> Cebin altı kestiğimiz yere mümkün olan en yakın yerden ortalı bir şekilde yerleştirdim ve şu anda dikiş makinesiyle cebin orijinal dikişine en yakın noktadan çepeçevre dikiyorum çantanın üzerine. Bunun dikişi bitti. Kotun kendi orijinal dikişlerini mümkün olduğunca muhafaza ettim. O daha kaliteli bir görüntü verdi. Şimdi dikişi yaptıktan sonra fazlalık yerleri kesiyorum. Ve oraları iğne ile böyle tiftik tiftik yapıp hani eskimiş bir görüntü vereceğim. Fazlalıklarının her tarafı dört köşeden de fazlalıklarını keserek onları eskiteceğim. İğne ile gördüğünüz gibi böyle eskimiş görüntü, o hatalı temizlenemez olan görüntüyü yok ediyor. Daha şirin bir görüntü oldu. Çepeçevre yaptım o işlemi ve şöyle bir görüntüsü oldu. Ve o kullandıkça daha doğal, daha güzel oluyor. Evet, böylece dışarıda bir cep elde ettim. Şimdi o söktüğümüz iç bacak basit dikişini dikelim.
Şimdi artık çantanın tabanını oluşturacağız. O kestiğimiz paça bölümü taban kısmı olacak çantanın. İğneledim. Burada dikkat etmemiz gereken cebi diktiğimiz alanı tam çantanın ortasına denk getirmek. İğneledim ve diktim orasını gördüğünüz gibi. Sonra onu köşeden bir taban oluşturmak için böyle tam dikiş ortaya gelecek şekilde üçgen alanlar oluşturup onları dikince çantaya küçük ince bir taban yapmış oldum. Bu iğnelediğim yerlerden böyle dikine dikeceğim şimdi onları. Evet, onu da diktim getirdim. Şimdi o dikişin ucunun kenarda kalan sivri uçları var. Onlar gereksiz. Ben astar dikmeyeceğim çünkü oldukça temiz içi. Gerek duymadım astara. O nedenle o fazlalık uçlarını kestim aldım. Şimdi düz çevirelim çantamızı. Neredeyse bitti yani çantamız. Şimdi o uzunca bıraktığım kısmı, evet tabanı gördüğünüz gibi üstte uzunca bıraktığım kısmı böyle bükerek çantanın ağzını kapatacağım. Öyle planladım şu şekilde ve onu lastik kullanarak, ufak bir deri parçası kullanarak çantaya bir düğme vasıtasıyla böyle bir kolay açılıp kapanabilen ve o esnekliği de sağlasın. Çünkü o çanta istediğim boyutta kullanabileceğim bir çanta, bükülme alanı çantaya dahil çünkü. 1 santimlik bir deri parçasıyla lastiği bunu hem lastiği bir arada tutma, güzel tutma, hem de çantaya monte etmek için o deriyi kullandım. Ben deriyle de uğraştığım için böyle parçalar, zımbalar, her şeyim var. Sizde muhtemelen yoksa, ki yoktur, normal düğme kullanıp lastiği direkt çantanın arka bölümüne dikebilirsiniz de. Çantayı süslemek, bu mantığı kavradıktan sonra istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. İstediğiniz şekilde bir kapanma mekanizması yapabilirsiniz.
Evet, şimdi yapıştırıcı sürdüğüm yeri lastiği araya alarak o aparatı oluşturuyorum. Bu hepimizin bildiği bir çanta aparatı zaten. Şimdi deri en güzel sert bir ortamda yapışır. Derbi kullanıyorsunuz deri için. Ve onu da çekiçlediğinizde çok sağlam oluyor. Düğmeyi de deriden dikmek istedim, böyle bir konsept olsun diye. Ama tek kat deri ince çünkü elimdeki deri. İki kat yapıştırdım üst üste deriyi. Böyle bir ilaç kapağı kullanarak arzu ettiğiniz yuvarlak boyutu oluşturabilirsiniz. Şimdi onu keselim. İki kat olunca deri biraz da zor kesiliyor. Şimdi kestikten sonra ortasına 4 adet delik açacağım, düğme deliklerini. Onun için de son bir kere daha dövdük. İyice yapışsın kenarları. Delikleri açmak için de ince bir zımba kullanacağım. Önce yerlerini tespit edeyim. Çok birbirine yakın olmasın. Çünkü epeyce bir yük binecek o düğmenin üzerine. Seçtim bir zımba. Şimdi deliklerini deliyorum. Düğmemiz de hazır. Şimdi bunları çantamıza monte etmek kaldı. Lastiğin ortasındaki aparatı da deldim. Çünkü onu perçinle çantaya tutturacağım. Bir delik lazım ortasında. Tam arka ortasına lastiği tutturacağım. Önde de düğme olacak ve ağzının kapanmasını öyle sağlayacağım. Tam orta noktayı bulalım. Orayı delmem lazım.
Tam orta katlayarak bir yer belirledim kendime. Şimdi onu deleceğim ama alt çantayı delmemek için zımbayı zımbamın ayağının üzerinde kullanacağım. Evet, deliğimi de açtım. Şimdi perçinle o lastikli aparatı çantaya monte edeceğiz. Çantanın içine sokuyorum onu. Şimdi lastik aparatını da deliğini de hazırlamıştık. Onu koydum. Perçinin üstünü koyduk. Şimdi onu zımbalamakta sıra. Evet, zımbasını da yaptık. Kenarda elimizi rahatsız edecek bir şey kalmasın. Tamam, bu iş bitti. Evet, çantanın arkası. Mesela arka bölüme de küçük bir cep eklenebilir. Ben gerek duymadım. Çok teferruatlı olsun istemiyorum. Şimdi düğmeyi dikmeye geldi sıra. Gene bir ölçü alıyorum. Cebin üzerine dikeceğim düğmeyi. Ve deri dikmek için mumlu ip kullanırız. Siyah mumlu ip hazırladım. Ve gene ölçerek belirlediğim yere düğmeyi dikeceğim. Siz görüntüleri izlerken anlatayım. Gerçekten tatile çıkmadan önce hazırladım bu çantayı. Çünkü ben genelde günlük yaşantımda, tatilde, orada burada sırt çantası kullanıyorum. Ben her şeyi yanında olan tip insan grubundanım. Hani bir olağanüstü durum olsa neredeyse yanımdaki çantamla bile hani 3-5 gün yaşayabilirim, öyle söyleyeyim. Her şeyim yanımda olmalı. Tabii büyük çanta kullanıyorum ama atıyorum işte restorana ineceksiniz, kumsala gideceksiniz. İşte Ne bileyim, petrol ofisinde indiniz, bir şey alacaksınız. Böyle pratik olsun diye böyle bir iç çanta düşündüm. Gerçekten de çok çok kullanışlı oldu. Çok mutlu oldum bu çantayı kullanırken. Bir de kumaş olunca çantamın içine sokarken çıkarırken çok rahattı. Termosumu koydum, bir yanı uzadı, bir yanı kısa kaldı. Onu bile içine aldı. Çok kullanışlı oldu. Cep telefonum o cepten dışarı çıkmadı. Tatil boyu neredeyse oradaydı. Ve evet, çantamız bitti. Görüntüsü budur. Ve tahmin ettiğimden çok fazla şey aldı içine. Ben bu çantayı yabancı bir sitede görmüştüm ve çok hoşuma gitmişti. Bu kadar kullanışlı olabileceğini açıkçası düşünmemiştim. Ve içine bu kadar çok şey alacağını da düşünmemiştim. Ben buna bilahare mesela cüzdanımı aldı. İki gözlüğüm var, numaralı kullandığım için güneş gözlüğüm de numaralı benim. İki tane gözlük kabımı aldı. İşte mendildir, ne bileyim cep telefonudur. Hani yanınızda olması gereken zorunlu her şeyinizi içine koyabiliyorsunuz. Kumsala giderken plaj çantamdaydı, restorana inerken sürekli elimdeydi. Yani her yerde gerçekten çok işimi gördü. Böyle tepe tepe kullandım yani. Ben buna bir de elde tutma aparatı yaptım. Ama yapmasaymışım da olurmuş. Bu kıvırdığım ve elime aldığım yer o kadar ergonomik ki çantadan çıkarıp oradan tuttum mu tamamdır. Yani sapa, ayrıca bir el tutamağına hiçbir şeye gerek yok. Çok kullanışlı oldu. Böyle bir şeye ihtiyacınız varsa kesinlikle yapın. Hem çok basit hem çok kullanışlı bir çanta. Altını yuvarlak dikerek makyaj çantası yapabilirsiniz. İlaç çantası yapılabilir. Hani her şekilde kullanılabilecek bir çanta. Ve kotun ana orijinal dikişlerini muhafaza ettiğiniz için de çok güzel görünüyor. Yani böyle yapılmış falan değil. Sanki mağazadan alınmış hali var üzerinde. Evet, çantamız budur.
Açılması, kapanması çok kolay. Bakın termosum, gözlük kabım, gözlük kabım 2, işte mendilim, cüzdanım. Böyle arkadaşlar, tatile çıktık. Pandemide çok düşündük ama sonra çıkmaya karar verdik. Siz de hani çıkacak olursanız tatile dikkatli olun. Biz bu işte kullandığım sırt çantam. Bunun şu ön gözünde kullandım bunu hep. Orada hazır ve nazır tüm acil şeylerimle beni bekliyordu. Tabii tek elimde kamera olunca böyle tek elle çıkarmam zor, yan bir cep çünkü. Ama iki elle çok pratik çıkarabiliyorsunuz. Sakin, güzel bir otele gittik. Daha önceden bildiğimiz de bir yerde. Kimselerle muhatap olmadık. Kimselere değmedik. Mesafemizi koruduk. Sürekli steril mendiller elimizde. Denize girdik, havuza hiç girmedik. Plajdaki en sakin yerleri seçtik. Böyle bir iki günlük bir dinlenmeye ihtiyacımız vardı. Gerçekten çok bunalttı bu pandemi. Siz de giderseniz önlemlerinizi alın, dikkatli olun. Şakası yok arkadaşlar. Yani ama yaşam da bir şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar. Böyle bu çanta. Ben mutlu kaldım. Siz de yaparsanız mutlu kalın. İstediğiniz boyda, boyutta, her şekilde yapılabilir bir çanta. Videomu beğendiyseniz bunu beğen tuşuna basarak bildirin. Paylaşın. Genç kızlar bayıldılar zaten bu çantaya. Herkes görsün. Çok basit. Evet. Çok basit ve güzel bir çanta. Böyle bugün bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.